Zira onlar ulvi düşünen güzel insanlardı. Çölün o güzel atmosferinde uhrevi hayatları düşünen ama biz bu modern hayatın içinde ise maddeyi düşünen, parayı düşünen, malını düşünen, mülkünü düşünen bir konuma ulaşmış bulunuyoruz. Ashabın kaygıları, umutları, arzuları ve meclisleri bizim meclisimize asla benzemiyordu kardeşlerim. Çünkü onlar bir mecliste oturdukları zaman ilk konuştukları şey dindi, imandı, tevhiddi. İslam'dı, güzel ahlaktı. İslam'ın değer yargılarını insanlara anlatmaktı, örnek olmaktı. Yeryüzünün bütün tağutlarının gücünü ve kuvvetini kırmaktı. Onların meclislerinde ahiret konuşulurdu kardeşlerim. Ancak bugün bizim meclislerimizde konuşulan şeyler çok farklı. Onların meclislerinde hadisler söylenilir, hadisler ezberlenir, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti anlatılır, bilenler bilmeyenlere anlatır ve böylece ilim meclislerinde hep hayır konuşulurdu. En-Nadır diyor ki, İmran İbni Hüseyin'in yanında idik. Yanında ilmi müzakereler yapıyorduk. Bir başka sahabi de şöyle diyor, yani Fudayl İbni Gazvan, ben ve Mughire birlikte otururduk, müzakere yapardık ve sabah ezanına kadar bu devam ederdi. Bakın onların hayatlarından kısa kısa bilgiler veriyorum. Yani hayatları hep müzakere içindeydi. Akşamlarını sabahlara kadar geçiriyorlarsa ilmi müzakereler, dini müzakereler, uhrevi müzakereler yapıyorlardı kardeşlerim. Bazıları birlikte otururlardı. Birbirleriyle oturdukları zaman hadi bize Kur'an oku, seni dinleyelim derlerdi ve onlardan biri Kur'an okurdu. Uzaktan Nebi Aleyhisselatü Vesselam onları gördüğü zaman yanlarına gelir oturur, Kur'an okuyanı dinlerdi. Onların muhabbetleri ve dostlukları bu derece kuvvetliydi kardeşlerim. Ömer radıyallahu anhu ashabtan bazılarını gördüğü zaman derdi ki, ya Ebu Musa, hadi Rabbimizi bize hatırlat da. O da bunun üzerine Kur'an okumaya başlardı ve diğerleri toplu halde dinlerlerdi kardeşlerim. Bugün Kur'an dinleyenler, Kur'an okuyanlar, Kur'an öğretenlerin sayılarının ne kadar az olduğunu siz de görmektesiniz. Bir başkası bir başkasına şöyle derdi: gel bir saat Allah'ı zikredelim, analım, yan ayetlerinden okuyalım, bize emrettiklerini hatırlatalım, bizi yasakladıklarından sakınmaya gayret gösterelim derlerdi. İlim meclislerinde, konuşmalarında hep bunlar hakimdi değerli kardeşlerim. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onları böyle terbiye etmişti. Şimdi onların oturdukları bu meclisleri, onların konuşmalarını gözünüzün önüne bir getirin kardeşlerim. Bir de bizim konuşmalarımızı gözünüzün önüne getirin. Onların konuşmalarıyla bizim konuşmalarımız birbirine benzemiyor. Onların oturmalarıyla bizim oturmalarımız birbirine benzemiyor. Bizim kaygılarımız, emellerimiz ve gayelerimiz de onların emelleri, kaygıları ve gayeleri birbirine asla benzemiyor. Zira onlar ulvi düşünen güzel insanlardı. Çölün o güzel atmosferinde uhrevi hayatları düşünen ama biz bu modern hayatın içinde ise maddeyi düşünen, parayı düşünen, malını düşünen, mülkünü düşünen bir konuma ulaşmış bulunuyoruz değerli kardeşlerim.
Bugün insanların konuşmalarına baktığımız zaman ilim meclislerinde, bir aile toplantılarında veya ahbaplar, dostlar birbirleriyle bir araya geldiklerinde konuştukları meseleler kardeşlerim ya maldan, ya mülkten, ya kazançtan, ya tarladaki kazanmış oldukları mallardan, ya arabanın son modelinden ya da 3+1 mi 4+1 evlerden, genişliklerinden ya da almış olduğu kredilerden bahsediyorlar kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bizi Rabbim doğru yola iletsin. Onlarla bizim aramızda çok büyük farklar var.